Sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sizlerle birlikte bugün aslında küçük minicik ufacık bir kutu açılışı yapacağım. Ee, ön incelemede bulunmayacağım çünkü bir kablo sipariş etmiştim. Ee, takipçilerim merak ediyorlar daha bu kablo nasıl bir kablodur diye, neden bu kadar pahalıdır diye. Hemen isterseniz e, şöyle bir göz atalım kutu içeriğine. Hemen şuradan, oh, pardon. Şöyle açtım. <clears throat> Kablomuz şöyle bir poşetin içerisinde. Burada iki tane de böyle içerisinde evrak var gördüğünüz gibi. Hemen şöyle şunu kenara aldım. Kablomuz display port kablosu arkadaşlar. on metre display port kablosu, sekiz K display port kablosu bu. Ee, yurt dışından sipariş etmek zorunda kaldım. Neden derseniz çünkü Türkiye'de maalesef sekiz K display port kablosu yok. Aslında bu kadar uzun yok diyelim. Hemen şöyle açalım. Şuradan bir saniye şöyle durdurup açayım isterseniz. Kutudan çıkardığımda şöyle burası filelenmiş. Evet, şurası da filelenmiş. Kablo oldukça ince bir kablo aslında. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz ince, bayağı ince. Yani normal display port kabloları gibi kalın değil. Hemen şunun bağlarını da çözelim. Evet, merak edenler için kablonun inceliğini bir daha şöyle göstereyim istiyorum. Display port kablosu gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Şurada bir yerde sekiz K yazıyor bakın. sekiz K şu ucunda da var sanırım. sekiz K oldukça sağlam, şık yapılmış, ince olması bir avantaj. Neden sekiz K, neden on metre diye soracak olursanız canlı yayınlarımda beni takip eden kardeşlerim bilirler. Benim kasam e, ortalama yedi buçuk, yedi buçuk metre arkamda duruyor. E, oradan yayın yapıyorum ben. E, o yüzden normal dört K çok kaliteli bir kablo bile şu an e, Samsung Odyssey kullanıyorum. kırk dokuz inçlik Odyssey kullanıyorum. iki yüz kırk hertz. E, çok kaliteli dört K kablolar bile maalesef o görüntüyü o mesafeden taşıyamıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani on metre, <clears throat> yedi metre, beş metre bu kabloların hepsini denedim. Hiçbiri taşıyamadı maalesef e, görüntüyü. O yüzden bunu sipariş etmek zorunda kaldım. Şu anki fiyatı vergiler dahil bin iki yüz lira civarında sevgili kardeşlerim. Eğer on metrelik bir display port kablosuna, iyi bir display port kablosuna ihtiyacınız olursa bunu almak zorundasınız. Çünkü şu an için e, Türkiye'de yok. E, bu arada şöyle söyleyeyim, sekiz K bir kablo ama e, sekiz K'da e, eğer ekran, ekran kartınız üç bin doksan filansa sekiz K'da da yayın açabilirsiniz. Yani sekiz K'da da oyun oynayabilirsiniz. Ama sekiz K olmasının şöyle bir artısı var. E, geleceğe yatırım gibi de düşünebilirsiniz. Ekran kartınız eğer e, iki bin seksen, üç bin, üç bin seksen, üç bin yetmiş civarındaysa sekiz K'ya kasmak yerine <clears throat> bu kablonun dört K'sını alabilirsiniz. Ama dediğim gibi Türkiye şartlarında Türkiye'de bulunan bu uzunlukta kablolar maalesef görüntü taşıyamıyorlar. Ee, benim en azından herhalde bir altı tane on metre dört K iyi kablolarım var. iki yüz liralık, üç yüz liralık kablolarım var. Maalesef görüntüyü taşıyamadılar. <clears throat> Tabi bunda e, yeni monitörün de etkisi olabilir. Eski monitörlerim de yüz kırk dört hertz'di ama onlar e, büyüktü. kırk üç inçti onlar. E, ya onlar da rahat çalışıyordu. Ama Odyssey taşıyamadı. Odyssey'e görüntüyü veremediler. E, bakalım bu kablo işime yarayacak mı?
Dediğim gibi tekrardan şöyle gördüğünüz gibi sekiz K'da altmış F P S görüntü taşıyabilir size. E, kaliteli bir kablo çünkü dediğim gibi parasından ve kablo içi yapısından da belli. Aslında kablo içi yapısında açıklamada içerisinde fiber iletkenlerin olduğu söylenmişti. Dediğim gibi bunu deneyip göreceğim. Umarım çalışır. E, <laughs> umarım çalışır ve iki yüz kırk hertzlik, e, Samsung Odyssey'i rahatlıkla kullanabilirim o mesafeden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.